İstanbul Şile yolunda ciddi bir kaza meydana geldi.
Bugün hepiniz merhaba. Yine aynı saatte, aynı günde çekmeye
Sürücü rolünden döndüğü belirtiliyor. Ekipler kaza bölgesine geldiklerinde gerçekten de bariyerlere saplanıp hurdaya dönmüş bir araçla karşılaştılar.
başladım çok. Halsizim, bir dakika.
Sürücüsü de mucize eseri sabahlarında Erkan Can kendinden geçmiş ve kanun sürücüsü alındı, polisle yola Suçun ve cezanın
Mutfağa geldim. Birazcık tatlı alacağım. Hı hı.
Alkollü olduğunu kabul etti, kanunu biliyorum dedi.
Bitireyim, geliyorum.
Direksiyon hakimiyetini
Bitirdim.
Erkan Can sabaha karşı 3:50 sıralarında otomobiliyle seyir halindeydi. Şile otoyolu parseller yol ayrımı mevkiinde direksiyon hakimiyetini kaybetti. Demir bariyerlere çarptı.
Mesela ben... Bir dakika. Mutfağa gidip tatlı alıp geliyorum. Bir dakika. <laughs>
Kazanın ardından ağır şekilde hasar alan araç çekici arabayla kaldırılırken Erkan Can'ın ehliyetine geçici süreyle el koyuldu.
İstanbul Kadıköy'de konserden çıkıp evlerine gitmek için yürümeye başlayan iki sevgili yanlarından geçen bir adamın sözlü tacizine uğradı. 23 yaşındaki genç kendilerine laf atan adamla kavga ederken kalbinden bıçaklanarak öldürüldü. Talihsiz genç bugün toprağa verildi. Acılı annesi cenazede sinir krizi geçirdi.
Bıçaklamış, kalbine saplamış yavrum, yavrum.
Kız arkadaşına laf atan adamla yumruk yumruğa birbirine girdi.
Gördüğünüz gibi
Kalbinden bıçaklanıp hayata gözlerini yumdu.
dağ taşı durdu. Dağı taşa vurdum kalbimiz.
Can alın, can alın, can. Ben öyle rahatlarım. Başka bir şey istemiyorum.
İstanbul'da yaşayan 23 yaşındaki Davut Atakov Almanya'dan İstanbul'a gelerek kendisine sürpriz yapan kız arkadaşı Simge Tuğcu'yla Kadıköy'de bir konsere gitti.
Arkadaşlar.
Biz 6 aydır başlangıç, yani ilk dönemlerdeydik. Ciddi düşünüyorduk. Konsere gitmiştik birlikte. Sonra Kadıköy'de olanlar oldu.
Genç sevgililer gece saatlerinde konserden çıktı.
Göbekli arkadaşlar.
Kadıköy'de yürüyen çifte yanlarından geçen 56 yaşındaki bir adam iddiaya göre sözlü tacizde bulundu.
Göbekli bu arada. Şaka şaka. Göbekli tatlı
Bunu duyan Davut Atakov o kişiyle sokak ortasında kavga ederken kalbinden bıçaklandı.
attığım için. Ben bu arada jimnastiyim.
Bıçaklamış, kalbine saplamış. Yavrum, yavrum.
Atakov kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
Ay battaniye geldi.
Katil zanlısı ise yanında taşıdığı bıçakla yakalanarak emniyetteki işlemleri sonrası adliyeye sevk edildi ve tutuklandı.
Gördüğünüz gibi.
Hayatını kaybeden Davut Atakov'un cenaze namazı Bakırköy'deki Amine Sultan Camii'nde kılındı.
Bakın.
Anne oğul Gözel Atakov evlat acısıyla sinir krizi geçirdi.
Bugün bunu okuyacağız.
Onu yapan insan
Göz. Okuyayım size.
onun ölmesini istiyorum.
Buraya ona sürpriz yapmaya geldim.
Göz hisselerimi anlatırım.
Toprağa verdim, gidiyorum.
Yaş oldum kibrik ile sırdaş. Her anlamı boş verin.
Acım çok büyük. Böyle şeyler yaşansın hiç istemezdim.
Sonra okurum.
Hayatını kaybeden Davut Atakov'un öğle namazına mütakip cenaze namazı kılındı ve şu an cenazesi hazırlandı ve defnedilmek üzere yola çıkacak.
Dağ taşa vurdum kalbim.
İstanbul Esenler'de Şubat ayında yaşanmıştı cinayet gibi kaza.
Bu arada bunu sevmiyorum ben hiç.
Trafik polisleri daha önce meydana gelen bir kazaya müdahale ediyordu ki hızla gelen bir başka araç aralarına daldı.
Bir tane daha
Bir kişi öldü, bir polis de yaralandı.
aralarına daldı.
Onlara çarpan sürücü olay yerinden kaçtı. Günler sonra yakalanınca hemen tutuklandı. Kaza anında alkollü olmadığını söyleyen sürücünün kazadan önce içkili mekanda eğlenirken görüntüleri ortaya çıktı.
Oh.
Alkol almadım demişti, görüntüler aksini söyledi. Bir kişinin ölümüne neden olan sürücünün kazadan önce alkol aldığı ortaya çıktı. Feci kaza Şubat ayında İstanbul Esenler'de yaşanmıştı. Sürücü Ferdi Adaş TEM otoyolunda bariyerlere çarpıp kaza yapınca olay yerine polis ekibi gelmiş. Bu sırada hızla gelen 23 yaşındaki sürücü Berivan Yıldırım polis aracına arkadan çarparak sürücü Ferdi Adaş'ın ölümüne, polis memuru Muhammed Bektaş'ın ise yaralanmasına sebep olduktan sonra olay yerinden kaçmıştı.
Sanık Yıldırım olayın ardından tutuklanmıştı. Davanın ilk duruşmasında ise pişman olduğunu söylemişti.
Böyle.
Kendisinin alkol almadığını, sadece yanındaki arkadaşının alkol aldığını belirtmişti.
Arkadaşlar videolarım video kısmına gitmiyor.
Ancak davanın ikinci duruşmasında sürücü Berivan Yıldırım'ın kazadan önce bir eğlence mekanında eğlenirken görüntüleri ortaya çıktı ve o mekanda alkol aldığı iddia edildi.
Bacak açtım. Bakın.